Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bizim civcivimiz yani çok hastalandı. Ölmek üzere değil çünkü ölmeyecek. Ee, biz birazcık hasta oldu. Hasta olduğu için yani hastalanma az önce ben bir videodan da izledim. Şöyle oluyormuş. Hani şu kafalarının altında yuvarlak böyle göbekleri gibi olan şey var ya arkadaşlar. Bayağı şişkin olan yeri inince oluyormuş ve hiç böyle cik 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 cikleyen hasta oluyormuş arkadaşlar. O yüzden biz de hemen kaynar bir şöyle su koyduk, görüyorsunuz.
Gözlerini kapat bence. Öyle değil, öyle değil, şöyle.
Dur dur öyle yapacağım. Böyle biz kaynar su koyduk. O yüzden şimdi onun yanında biraz şey yapıyor. Şu an biz dükkanda olduğumuz için elimizdeki şeyle bol yemek yedirmeniz gerekiyor. Ve az önce bir tane bizim bir civcivimiz vardı. Onu yere koyduk. Çünkü görmüş olduğunuz gö- gözünü tırmaladı ve gözü kanıyor. Yani içten kanıyor. Bize doğru kanamıyor. Kanamıyor. Ama gerçekten o kadar hafifti ki normalde o kadar kilolu, o kadar rahat bir şekilde alıyordu. Şu an yani o kadar korka korka alıyoruz. O yüzden şöyle ben bir şurasını kapatacağım. Sıcaklığı kendine gelsin. Az önce su içirdik. Yani siz de su içirin. Ve sonra elinize yemek yedirin. Eğer ölmemesini istiyorsanız civciviniz. Sizin yani hastalığı, ya sadece bu hasta oldu çünkü ölmeyecek bu civciv. Ben inanıyorum. Ölmeyecek arkadaşlar yani. Şimdi bir kutusunu açayım. Bir kere daha su içireceğim ve koyacağım. Ve gözünü hep kapatıyor ya. Bu şekilde şu göbeği, yani şu an şiş hala gözüküyor ama içinde hiçbir şey yok. Şimdi bunun amacımız su içirmek, yemek yedirmek. Yemeği yediremiyoruz. Biz annemle yedireceğiz. Gel anneciğim. Böyle içiriyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi poposunda da şeyler var. O yüzden şöyle biraz hasta. Evet. Görüyorsunuz. Gözünü hep kapatıyor. Tamam, şu anlık bu kadar yeter. Az önce de içirmiştim ben videoya. Çok hafif arkadaşlar. O kadar korkuyorsunuz ki alırken. Evet tamam. Evet. Civciv altıma geldi. Evet tamam. Şimdi bunu kapatıyorum arkadaşlar. Sıcak susu. Tamam dur anneciğim. Neyse yani amacınız sizin yapacağınız iş poposuna yağ koymak, doğal yağ. Aa, ben koltuğun altına girdim. Ve ay özür dilerim aşkım. Ve bol bol ağız, yani eğer ağzının önüne koysanız bile yemek yemiyorsa şu ağzınızın şeyini açmanız gerekiyor ki iyileşmesini istiyorsanız ve bol bol su içirmeniz gerekiyor. Yani bir de kaynar suyun yanına falan koyun ve mü- mümkünse bir civcivle yan yana koymayın.
Neyse, o zaman bu videonun sonuna geldik. Bu videoyu bence beğenin bunlar için. Her neyse. Ben çok ağladım bunun için. Her neyse, umarım iyileşecek. Kanalıma abone olup videolarımı izlemeyi unutmayın. Bay bay. İyileşeceksin.